Osmanlı tarihine dalmadan önce keşke Sultan İbrahim hakkında bilseydim dediğim şeyler. Deli İbrahim olarak da bilinen Sultan İbrahim, ağabeyi 4. Murad'ın ölümünden sonra 25 yaşında tahta çıktı. Peki ama neden Deli lakabını almış? Hadi gelin yakından bakalım. İbrahim, gençliğini sarayın kafes sisteminde tecritte geçirdi ve çoğu kişi bu tecridin onun dengesiz davranışlarına yol açtığına inanıyor. Düşünsenize, dünyadan kopuk bir kafeste büyümek. Kimileri gerçekten deli olduğunu söylerken, kimileri de sadece sıra dışı biri olduğunu düşünüyor. Lüks harcamalarıyla meşhurdu, kürklere takıntılıydı, sarayı kürkle doldurur, hazineyi boşaltırdı. Sultan İbrahim'in en dikkat çekici davranışlarından biri de saraydaki cariyelere aşırı düşkünlüğüydü. Haremdeki cariyelerle büyük vakit geçirdiği ve bazen cariyeleri denize attırarak izlediği söylenir. Tüm bu tuhaflıklarına rağmen hükümdarlığı tamamen kaos içinde değildi. Onun döneminde Osmanlı donanması Girit Savaşı'nda büyük zaferler kazandı. 1648'de tartışmalı hükümdarlığı bir saray darbesiyle sona erdi ve idam edildi. Deli miydi, yoksa içinde bulunduğu koşulların bir ürünü müydü? Tarihçiler hala tartışıyor. Gizem ve delilikle örtülü bir figür olan Sultan İbrahim, tarihin karmaşıklığını temsil ediyor. Bu kanal, tarih kitaplarında pek bulunmayan ilginç anekdotları, tarihin bilinmeyen ayrıntılarını, sosyal tarihin renkli olaylarını ortaya çıkarıyor. Siz de videoyu beğenip bizi takip edebilirsiniz.